Nurefix, kameraya baksana ya. Başlayacağız videoyu. İyi de niye bakmıyorsun? Ha, senin kafayı çevirmen yasak. Neyse artık bunu da böyle çekeriz. O zaman kayda giriyorum, hazır mısın?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya
hoş geldiniz. Bugün bisikletle birlikte parkur yapacağız.
Alırım. Buradacı. Alırım.
Bayağıdır da bisiklet sürmüyordum ha.
Hadi o zaman
artık videoya geçebiliriz.
Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce
bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Bakalım bisikletle neler yapabileceğiz. Oo, şöyle döneyim birazcık daha.
Vallahi çok keyifli ya.
Ben nasıl daha önce gelmedim bu oyuna bilmiyorum valla. Şöyle dümdüz sürelim bakalım. Bayağı da hızlı gidiyormuş ha. Çok iyi görünüyor. Tamam, şunu da aldık. Oha, oğlum parkurun neredeyse %5'ini tamamladık bile. Baksanıza, dümdüz parkur yapmışlar. Böyle sonuna kadar bisikleti sürsem keşke dümdüz. Ama ileride bir sürü engel var ya. Tam oradan gördüm. Neyse geçeriz biz her yeri. 8. checkpoint'i de aldık. Bunların arasında boşluk var. Ama dümdüz geçebiliyoruz. Allah, bunların arasında da varmış. Tamam oğlum, oğlum lazer vardı burada da. Az kalsın düşüyordum he. Neyse ki sonunda yavaşladım. Şöyle çıkalım. Ya bildiğiniz profesyonel bisiklet sürücüsü gibi bir şey mi yani? Şu toplara değmeden geçmem lazım. Bekleyelim. Tamamdır. Burayı da geçtik. Şurada yine boşluklar var. Burayı da geçtik.
%15'i
bitti bile. Allah! Oğlum nasıl düştüm bir anda, vallahi hiçbir şey anlamadım ya. Bisikletin altı kaydı. Islak zemine denk geldim herhalde. Neyse hadi devam edelim. Oğlum boşlukmuş orası. Vallahi da düşüyordum ha. Sonunda fark ettim. Tamam, burayı da geçtik. Şuradan da geçelim. 19 olduk. Al işte, zor engeller işte şimdi başladı ya. Bu lazerler nereden çıktı? Ne güzel dümdüz ilerliyordum. Şöyle dikkatlice geçelim bari. Bunların hepsi de dönüyormuş. Şuradan da geçelim. Bundan sonra bir tane daha var. Onu da geçince checkpoint'i alacağız sanırım. Şöyle atladım. Sakin sakin ilerleyelim.
Bu arada bisikletimin rengi çok güzel değil mi?
Vallahi ben bayıldım. Bu arada parkurun %20'sini tamamladık. Asıl zor kısımlar kesin buradan sonra başlıyordur. Şöyle atlayalım. 22'yi de aldık. Buradan şöyle hızlıca geçersem. Oh, çifter çifter atladım valla. Lazerli duvara denk geldik. Burada duvara çok yaklaşmamam gerekiyor. Valla bir anda tersine dönerse o zaman görürüm işte günümü.
Allah, bu duvarların devamı varmış. Şöyle hızlıca geçebilir miyim? Of ya, ne güzel dümdüz gidecektim oradan. Önümde bomboştu. Yanlışlıkla direksiyonu sola kırdık. Neyse şimdi geçeriz hızlıca. Ula geliyorum ben. Burayı da geçtim, bir sonuncuyu da geçiyorum. Kıl payı geçtim. Vallahi da geçtim. Oh be, çok eğlenceli bölümdü de. Oğlum ben de her yerden düşüyorum ya. Neyse şöyle atlayalım. Havada lazere çarptım. Neyse olur tabii böyle kazalar bisiklet sürerken. O yüzden kaskımızı, kolluklarımızı ve dizliklerimizi takmadan bisiklet sürmeye çıkmayalım, tamam mı? Ne olur ne olmaz valla. Her yerde düşebiliyoruz sonuçta. Kankacığım bir çekil ama ya. Çekil ama önümden, ben nasıl geçeceğim sen oradayken? Al işte yine düştüm. Sanırım birazcık daha yavaş ilerlemem gerekiyor. Çünkü bu ara yolları çok dar yapmışlar ya. Tamam şuradan da atlarsak. Geçtik. Oh be, geçtik. 26. checkpoint'imi aldım. Ya bunların arasına çok boşluk bırakmışsınız ama olmaz ki böyle. Allah oğlum yine düştüm ya. Yine burayı da yavaş yavaş geçeceğiz galiba. Şöyle sakin sakin ilerleyelim. Tamam buradan da atladık. Gayet güzel gidiyoruz. Checkpoint'i gördüm. Tamamdır. 27. checkpoint'i de aldık. Oğlum. Oğlum lazer dizmişler buraya. Buradan da aldı. Ya ama son engelim kalmıştı ya. Burayı da yine yavaş geçeceğiz galiba. Şöyle bir anda basıp geçseydim kesin çok eğlenceli olurdu. Neyse artık sabırlı olacağız birazcık. Zaten benden hızlı geçen de yok galiba. Baksanıza 28. bölüme kadar geldim hemencecik. Yukarıdan yine lazer engelleri inip çıkıyor aşağıya. Bu arada sizin bisikletiniz var mı? Varsa hangi renk? Hadi herkes yorumlara yazsın. Vallahi ben çok merak ederim. Bakın benim bisikletim mavi renk. Ve ben bisikletimi çok sevdim ya. İyi ki de bunu almışım. Birkaç kere düştüm ama o da olur artık, ne yapayım. Ve 30. checkpoint'i de aldım. Lazer engelleri iyice artmaya başladı ya. Bu bölümler beni zorlayacak gibi görünüyor. Şöyle hızlı hızlı ilerleyelim bakalım. Oğlum biri yan biri düzmüş ya. Vallahi yeni fark ettim. Şöyle dikkatli bir şekilde geçelim. Tamam burayı geçtik. Burayı da geçtik. Gayet güzel gidiyoruz. Şimdi buradan tırmanalım. Oo, kule değilmiş burası. Ben de yukarıya tırmanacağız zannetmiştim. Tamam buradan da geçtik. Ya iyi de bu kaç oldu? Bir sürü boşluk varmış arada. Bana hiç uyarı falan vermiyorlar. Ona göre giderdik yani. Neyse tamam burayı da geçiyoruz zaten. Çok az kaldı. Tamamdır. Burada bizi itekleyen şeylerden var. Önceden televizyonda Wipeout diye bir tane yarışma vardı. Aynı ondaki engellere benziyor.
İşte yüreklerin yağını eriten o ses. Süpürgemiz yine boy attı. Ve tamam diyor Hürkuş İrfan. Bu kadar yükseklik bana fazla.
Hop şuradan da geçtik, şuradan da geçtik. Çok güzel gidiyoruz valla. Burada da ince bir yol varmış. Buradan da dümdüz geçtim. Oğlum buralar bayağı
Kolaymış ya. Ben de zorlaşacak falan zannediyordum.
Ama bu lazerden
duvarlar sadece birazcık korkutuyor.
Buralardan da dikkatli geçiyoruz artık, ne yapalım? Bakın yine lazer engelleri var. Allah, düşmek istemiyorum. Tamam. Burayı da geçtik. %40'ı bitti arkadaşlar. Vallahi çok iyi geldik buraya kadar. Şöyle burayı da geçtik. Burada lazer engeli yok. Hızlı hızlı geçebiliriz. Allah, düşüyordum yine. Tamam, sakin sakin geçtim. Aldım 42'yi de. Burada yine lazerden duvarlar var ya. Hiçbiri de yerinde durmuyor ki. Vallahi benim bisikletin tekeri bu duvarlar kadar dönmemiştir yani. Bugün bisiklete çıkarmakla o kadar iyi yaptım ki. Hava gerçekten aşırı sıcak ya. Şöyle bisiklet sürerken en azından birazcık yüzüme rüzgar vuruyor yani. Bu engelleri de geçtik. Oğlum o lazeri son anda gördüm he. Az kalsın düşüyordu kafama. Tamam, burayı da geçtik. %45'i tamamlandı. Şöyle dikkatlice kenarlardan ilerleyelim. Bu duvarlara dokunmak istemiyorum.
Kıl payı geçtim ha burayı da.
Tamam, şuradan atladık. Son bir tane sanırım. Burayı da geçersek. Heh, tamamdır. Oldu işte, labirent gibi bir yere geldim şimdi de. Oğlum bu ne kadar kolay bir labirentmiş ya. Bu kadar kolay çıkacağımı beklemiyordum. Yine şu sürpriz boşluklardan bir tanesi işte. Şöyle yavaş yavaş geçelim bari. Vallahi en çok bunlar sinirimi bozdu ya. Tamam, geçtik neyse ki. Şu lazerlerden de geçelim. Allah, iyi ki taraflıymış bunlar. Tamamdır. Oğlum parkurun %50'sini tamamladım. Ama vallahi ben de çok yoruldum ya. Neyse artık kalanını da diğer videoda çekeriz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.